İskenciye feryatlar dize çıkayı dize, yazıklar olsun sa sahip çıkmadın bize. HDP'nin vekili geldi İkizdere'ye, hani senin vekiller nereye dur nereye? İki türkü diyeyim Tayyip Erdoğan'sa, hani senin vekiller hep girsinler toprağa. Sarayda yaşayısın sen sarayında kal, ormanımızı aldın evlerimizi de al. Beşikteki çocuğun acep nasıldır huyu, yukarı Eskenci'den geleyi köyün suyu. Hani senin vekiller nereye dur nereye, nasıl sattınız bizi bir kalkan dereliye. Hani senin vekiller nereye dur nereye, nasıl sattınız bizi bir kalkan dereliye. Çıktım sırtın üstünden gördüm büyük dereyi, Recep Tayyip Erdoğan kaybettin ethoneyi. Hep birlik duracağız ormanların yanına, hakkımızı yiyenin ateş insun karnına. Hep birlik duracağız ormanların yanına, hakkımızı yiyenin ateş insun karnına. Mutlu pazarlar. Hoşça